Merhaba güzel insanlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü konumuz göçmen kökenli çocuklar ve dil üzerine biraz muhabbet edeceğiz. Ee, sizlere birkaç sorular hazırladım. Ee, bu sorular e, gündelik e, sorunlar. Yani bu soruları bana devamlı e, soruyorlar. Sosyal medyada olsun, e, gittiğim herhangi bir kurumda olsun bana sıkça sorulan sorulardan bazıları bunlardır. Bu sorularımız e, göçmen kökenli bir çocuk önce ana dilini mi öğrenmelidir yoksa yaşadığı ülkenin resmi dilini mi? İkinci sorumuz, çocuk aynı anda iki ya da üç dil öğrenebilir mi? Üçüncü sorumuz, çocukları kaç yaşından itibaren kreşe ve anaokuluna göndermeliyiz? Son sorumuz ise çocuğum anaokuluna gidiyor, Almancası iyi değil, yakında orta, e, ilkokula başlayacak, bunun için ne yapabilirim? Yani çocuğum ilkokula başlamak üzere, Almancası e, yeterli değil gibi, Almancası nasıl geliştirebilirim? Aynen sorumuz böyle. Bu soruları cevaplarken yaşadığım tecrübeler, aldığım eğitim çerçevesinde sizlere fikirlerimi söylemek istiyorum. Öncelikle göçmen kökenli bir çocuk önce ana dilini mi yoksa yaşadığı ülkenin resmi dilini mi öğrenmelidir? Elbette ki göçmen kökenli bir çocuk önce ana dilini öğrenmelidir. Bunu dil bilimciler de, pedagoglar da, sosyologlar da, psikologlar da onaylıyor. Yani şöyle bir örnek vereyim. Bir aile düşünelim. Avusturya'da bir aile Türkiye'den gelmiş, yerleşmiş. E, Almancaları yeterli değil öğretmek için. Ve evde devamlı Türkçe konuşuyorsa e, elbette ki bu aile çocuklarıyla devamlı Türkçe konuşmak zorundalar. Zaten başka bir şansları yok. Peki şöyle bir soru sorsak. Evde Türkçe'de çok güzel konuşan, Almanca'da çok güzel konuşan birileri varsa ne olur? Ne yapmamız lazım? Örnek verelim. Anne çok güzel Türkçe konuşuyor. Baba da mükemmel Almanca konuşuyor. Bu durumda tekrar e, çocuğa ana dilimizi mi öğretmeliyiz? Türkçeyi. Hiç gerek yok. Bu durumda anne devamlı çocuğuyla e, ana dilini yani Türkçe'ye konuşarak Türkçe öğretebilir. Baba ise çocuğuyla Almanca konuşarak Almanca öğretebilir. Yani aslında üçüncü sorumuzu cevaplamış oluyoruz. Aynı anda bir çocuk iki dilde büyüyebilir. Yani anne devamlı Türkçe konuşursa Türkçe öğrenir. Babası devamlı Almanca konuşursa çok Almanca öğrenir. Hatta ve hatta evde diğer bir üye varsa, örneğin hala, teyze, abla, Onlardan biri de çok güzel bir şekilde İngilizce konuşabiliyorsa o da çok İngilizce konuşup çocuğa İngilizce öğretebilirler. Yani bir çocuk aynı anda üç dili, dört dili öğrenebilir. Çünkü çocukların zekası süperdir, parlaktır. Herhangi bir sorun yaşamazlar, kafaları karışmaz. Eğer siz yeterli, düzenli bir şekilde öğretebilirseniz çocuklar her dili öğrenebilir, her yaşta. Bunda bir sıkıntı yok. Örnek verelim. Kendimden örnek vereyim. Benim kızım yedi yaşında ilkokula başladı. Şu anda Almancası, Türkçesi mükemmel konuşuyor. Ee, İngilizcesi yüzde altmış yüzde yetmişlerde. Onu da yavaş yavaş öğretiyoruz. Okulda öğreniyor. Örneğin eşim devamlı kızımla Türkçe konuştu. Ee, ben de elimden geldiğince Almanca konuştum. Kızımızı iki dille büyüttük. Okulumuza başladı. Yani okulda da bir sorun yaşamıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, siz de bu şekilde devam ederseniz yani çocuğunuz iki dille büyüyebilir. Yani evde Almanca konuşan birisi varsa lütfen devamlı çocuğunuzla Almanca konuşun, Almancasını geliştirsin. Bir de ben şu lafı çok duydum. Ee, anaokulundaki tanteler yani öğretmenler şunu söylüyorlarmış. Sizler çocuğunuza ana dilini öğretin, biz Almanca öğretiriz. Tamam. Güzel bir soru ve güzel bir cevap verelim. Bu soruya bir cevap verelim. Peki çocuk anaokuluna diyelim üç yaşında başladı burada. üç yaşında da çocuk Türkçe konuşması lazım. Anaokuluna başladığında sıfırdan başladığı için hiçbir Almancası yok. Bu durumda ne olacak? Oraya yabancı bir sıkıntı yaşayacak. Oraya odaklanması biraz zaman alacak. Sosyalleşmesi biraz zaman alacak. Ama evde Almanca da konuşulursa çok zaten üç yaşına kadar Almanca da konuşur. Almanca öğrenmiş olur. Anaokuluna başladığında zaten Almanca bildiği için de sıkıntı olmaz. O da arkadaşlarıyla daha güzel iletişim kurar ve Almanca öğrenmesi daha da kolaylaşır. Yani eğer evde Almanca konuşuluyorsa evde Almanca da konuşun. Çocuklarınıza Almanca öğretin. Sadece kindergarten yani anaokullarında çocuklarınız Almanca öğretirler diye beklemeyin. Kendinize biraz emek verin. Çünkü e, Avusturya'da çocuklarınız Almanca diline hakim olamazsa eğitim sistemi de çok geride kalırlar. Yani ilerleyemezler, gelişemezler, kendilerini iyi ifade edemezler. Peki diğer bir sorumuz şuydu. Çocuklarımızı kaç yaşından itibaren kreşe ve anaokuluna göndermeliyiz? E, Avusturya'da üç yaşına kadar kreşe gönderebilirsiniz. üç yaşından sonra zaten anaokulu başlıyor. E, anaokulu üç yıl sürüyor altı yaşına kadar. altı yaşından sonra da burada ilkokula başlıyorlar. Yani eğer evde e, Almanca konuşulmuyorsa çocuğunuzu bana sorarsanız bir buçuk yaşına itibaren e, kreşe gönderin. E, Kreş zaten bir buçuk yaşa gönderseniz üç yaşına kadar bir buçuk yıl içinde çocuğunuz e, yavaş yavaş Almancayı kapar. Yani günde iki saat, üç saat, dört saat çocuğunuzu kreşe verebilirsiniz. Bunun herhangi bir sakınca yoktur. Gayet de çocuğunuz için iyi olacaktır. Zaten üç yaşına itibaren de çocuğunuz e, anaokula başladığı için de Almanca öğrenecektir. Ki evde hem Almanca hem Türkçe konuşuluyorsa, çocuğunuz iki dile daha hakimse, istiyorsan çocuğunuzu üç yaşına kadar kreş anaokula göndermeyin. Siz ilgilenin, evinizde oynayın, onu eğitin, geliştirin. üç yaşından sonra da anaokula gönderebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama bana sorarsanız bir evde e, iki konuşulursa bile, yani Almanca Türkçe konuşulursa bile çocuğunuzu iki yaştan itibaren e, kreşe gönderin. Çünkü o bir yıllık kreş süresinde çocuklar e, kendilerini daha iyi geliştiriyor, daha iyi sosyalleşebiliyorlar. Yani hiçbir kaybınız olmaz. Tam tersi çocuğunuzun çok büyük kazanımları olabilir. Diğer bir sorumuz ise çocuğum anaokuluna gidiyor. Yakında e, ilkokula başlayacak ama Almancasını yeterli görmüyoruz. E, ne yapabiliriz? Evet, burada ilkokula başlarken e, okul müdürleri genelde bir Almanca testi yapıyorlar. Çocuk Almanca iyi biliyor mu? Okula başlaması için yeterli mi değil mi? Yeterliyse başlıyor, yeterli değilse başka kurumlara gönderiyorlar ya da başka bir şekilde e, size bir yol gösteriyorlar. Bunu da zaten ileriki konularda anlatacağım. Konumuz şu anda o değil. E, buradaki çocukların çoğunluğu anaokula gitmelerine rağmen, anaokuluna gitmelerine rağmen e, Almancayı iyi bilmiyorlar. Bunun en büyük sebeplerinden birisi evde Almanca hiç konuşulmaması. Yani çocuk okulda öğreniyor, eve geliyor konuşmuyor. Eğer çocukların bu sorunu çözülmezse e, eğitim hayatları tehlikeye giriyor. Peki ne yapılabilir? Çocuğunuzu farz edelim, e, anaokuluna gönderdiniz. üç yaşa itibaren dört oldu, beş oldu. E, bir sene sonra anaokulu bitiyor. İlkokula başlayacak ama Almancası yeterli değil. Bunu anlayabiliyorsunuz ya da işte konuşulanlardan bunu hissedebiliyorsunuz. Yapmanız gereken şey öncelikle bir çocuğunuzu e, bir test ettirin. Yani öğrenme yeteneği nasıl? Bir sıkıntısı var mı? Zihinsel bir problemi var mı? Bunu bir test ettirin. Ki yoksa hemen e, tanteleriyle yani okul e, anaokul öğretmeniyle kontaklaşın. Devamlı ne oluyor, nasıl öğrenemiyor, e, ne gibi işte işler yapılıyor buralarda. Onları sorun, danışın. Bu da yeterli gelmezse çocuğunuzu devletin sunmuş olduğu e, olanaklar var. Dil öğrenme e, okullar. Örneğin Volkshochschule diye bir ortaokul var. Burada e, Her yaşa göre çocuklara Almanca e, kursları veriliyor. Oraya gönderebilirsiniz. Ya da işte bir matura öğrencisi ya da üniversite öğrencisi varsa onunla konuşup haftada iki kere evinize e, çağırırsınız. E, bu gelen kişi haftada iki gün, örneğin mon, pazartesi günü, perşembe günü ya da salı günü, cuma günü ya da hafta sonları çocuğunuzla ödev yapar, çocuğunuzla devam Almanca konuşur. Ayda bir iki kere çocuklarınızı sinemaya, tiyatroya, müzelere gezmeye götürür. Ama bu şartlar altında devamlı Almanca konuşması gerekecektir. Çünkü hedefimiz Almancayı güzelleştirmek. Bunlar yapıldığı sürece çocuklar Almancasını daha iyi geliştirecektir. Aksi halde Almancasına hakim olamayan bir çocuğun Avrupa'da eğitim hayatı tehlikeye girmektedir. Bu yüzdendir ki e, Avusturya genelinde yaptığım bir araştırmaya göre e, üç beş yıl oluyor galiba bu araştırma. yirmi sekiz ile otuz bin arası öğrencimiz vardı. Yani e, kreşten tutun, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite dahil olması lazım. Başarı oranımız çok düşük. Yani akademisyenimiz az, e, meslek, yüksek meslek okuluna gidenler az, matura yapanlar çok az. Genelde herkes çoğunluğu e, liseyi, ortaokulu bitirip lisede meslek yapıyorlar. Ya da bir mes e, ne bileyim yani bir şekilde e, eğitim hayatına devam etmiyorlar. Sadece iş hayatına atılıyorlar. Bu da e, biz Türkiye'ler için kötü bir sonuç doğuruyor. Güzel insanlar, e, tekrarlıyorum. Göçmen kökenli bir çocuk önce ana dilini öğrenmeli ama evde iki dil konuşuluyorsa lütfen iki dille büyütün. Yani ana dili hem Türkçe olsun hem Almanca olsun. Çocuklarınızı mümkün olduğunca bir buçuk yaşta itibaren e, kreşe gönderin. Almancayı daha iyi öğrenirler, daha iyi sosyalleşirler. Yani çocuklarınız aynı anda iki üç dilde büyüyebilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. Evet değerli güzel insanlar, bugünkü konumuz bu kadar. Sizlere kısa ve öz bir şekilde anlattım. Dediğim gibi bu konu çok geniş bir tema, çok uzun bir tema. Yani saatlerce anlatmaya kalksanız ama malum bizim amacımız kısaca insanları bilgilendirmek. Tekrar e, görüşmek umuduyla sevgi ve saygıyla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.